Yücel Tonguç Erbaş. Tonguç merhaba.
Zeliha merhaba, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ ol, dinledim Bülent Aydemir Ankara'dan. Şimdi Borsa İstanbul'a bakıyoruz. Hacim zaten düşüyor. BIST yüz için konuşuyorum on altılarda filan. Fakat yabancı çıkışına baktığımızda oran yüzde kırk iki buçuğa geldi. Ee, ve bir milyarın üzerinde bir çıkış var borsadan. Bugün e, gözümüze çarpan bir iki tane hisse oldu. Bir tanesi Ereğli, bir tanesi de Halkbank. Şimdi borsada bugün neler yaşandı? Yabancı çıkışı bu haftada devam etti mi?
Ee, ya bu hafta aslında bir nebze e, sakinleştik diyebiliriz. Yani şimdi bu eksi kapanış, bin dört yüzün altında kapanış pek tabii o stresin azaldığını göstermiyor ama dünya genelinde yani bir önceki haftadan sonra o işte tahvillerin yükselmesi, dolar endeksinin doksan üç ellilere vurması, e, bütün bu enflasyon e, beklentileri vesaire derken bence bu hafta e, dünya genelinde işte biraz P M I verileri, biraz tutanaklar Amerika tarafında Lagarde, Powell konuştu. E, dünya bence fiyatlama açısından baktığımda daha sakin bir hafta geçirdi. Ama içeride e, özellikle hafta sonuna doğru, yani bu son işlem gününe yaklaşırken ben e, yabancı satışının devam ettiğini çok, yani şöyle son iki hafta kadar düşünmüyorum. Ama en azından alışın gelmemesi, yani yabancının piyasada olmaması, e, halka arzların sıralı bir şekilde borsaya gelmesi ve burada belli teminatların ayrılması zaten hacmin biraz daha düşmesine neden oluyordu. Bugün biraz haftanın son günü, e, özellikle işte biraz önce Bülent'le birlikte konuştuğunuz birçok başlıktaki tedirginlik, e, hafta sonu riski de e, Türkiye'de böyle bir algı da oluyor yerli yatırımcı üzerinde. Çok almak istemeyen e, pozisyonlarda bir satış gerçekleşti. Hani özel hisselere gelince de ben şunu görüyorum bu hafta, mesela önümüzdeki hafta da biz benzer hisselerle ilgili bir portföyde oluşturduk. Bu gıda perakendeciliği diyelim veya işte biraz daha böyle hani olası bir kapama riski, bir Ramazan öncesi e, o gıda tarafındaki e, şirketler üzerinde bir, bir nebze tutunma yarattığını görüyoruz. Halkbank tarafında da aslında e, son günde, yani bugün bir hareketlenme oldu. Dün de bir yükseliş olmuştu ama hep satışla karşılaşıyor. Yani en son seans kapanırken yine orada da bir yükselişin yabancı bir kurum tarafında satışta karşılandığını gördüm. Orada da aslında pazartesi günü olacak şey bir temyiz mahkemesinin, yani Amerika'da mı dışarıda mı Mayıs'taki davanın olup olmayacağı konusu. Ama yine de bir en azından beklenti yaratmış gibi gözüküyor. Yani şöyle bir beklenti, en azından bütün o iki üç yıldır beklenen olumsuz havanın belki banko üzerinde kısa sürede bir nihai sonuçla, yani pazartesi veya salı diyelim bize göre e, ya da Mayıs ayında olup olmama ihtimalinin bir neticelenmesi, e, hani bir şey vardır ya, beklentinin sonlanması iyi ya da kötü anlamda.
Bu, bunun üzerinden de son iki gün orada bir hareket oluyor. Ereğli'yi çok yakından takip etmedim. Yalnız özellikle temettü ödemesi sonrasında da e, bu demir çelik fiyatları vesaire, hani o sektör için konuşursam e, yine potansiyelinin çok üzerinde e, bir getiriyle, yani en azından Borsa İstanbul için baktığımızda daha iyi bir getiriyle durdu. Bazen bazı hisseleri borsada tutarak da diğer hisselerde satış gerçekleştirebiliyorlar. Bugün işte Ereğli biraz tutunup belki ulaştırma ve bankacılık sektörünün, Halkbank'ın dışında bir satış yaşadı gibi gözüküyor endekste.
Şimdi beklenti anketi Merkez Bankası'nın, ki bu Merkez Bankası'nın e, kendi yorumu değil bu arada anketi, yani kendi anketi ama uzmanlara soruyor. Dolayısıyla bu, bunun altını çizeyim. Yükseldi hem enflasyon beklentisi hem tahvil faizi beklentisi yükseldi. yüzde on üçlere geldi bu beklenti anketiyle. Ekranda da görüyoruz. Yıl sonunda beklenti anketi yüzde on üçlerin üzerinde Nisan ayı itibariyle, ki Aralık'ta bu yüzde onlardaydı. Yine dolar T L tarafında yedi doksan beşe kadar, yedi yetmiş dokuza kadar düşen beklenti Nisan ayında sekiz elli yediye çıktı. Ee, şimdi bu bize ne anlatıyor? Şöyle, P P K toplantısı Perşembe ve yeni başkanın ilk toplantısı.
Yani bize aslında ben şunu düşünüyorum. Yani bu gibi anketler hep söylüyorsun, evet, yani birçok dostumuz da televizyonda işte bunun aslında uzmanlar tarafından gerçekleşen bir anket olduğunu söylüyor. Bence uzmanların kafasının çok rahat bu ankete cevap verdiğini, e, buradaki neticelenmeleri hani kesinleştirdiğinde düşünmüyorum. Yani bizlerin de içinde olduğu o grup e, belki ankete bir görüş veriyor ama e, yani sonuçta söylediğin gibi haftaya bir toplantı var. Hani Türkiye bu politika e, devamı konusunda nasıl bir hamle alacak? E, yeni başkan evet söylemleri var ama para politikası nasıl şekillenecek? Ve benzer bir durumda da enflasyonun en azından e, işte o neredeyse iki üç ay önceki havasından çok daha e, yukarıya doğru ivmelenme e, içinde olduğunu da görüyoruz. Dolayısıyla bir e, görüş beyan edilmiştir ama ben yıl içerisinde iyimser ya da kötümser senaryo üzerinden işte son dönemdeki kur oynaklığını da dikkate alırsak bu beklentilerin de değişebileceğini ve özellikle bu ankette e, bir nebze kur hareketinin neredeyse işte e, bütün beklentileri yukarı doğru çektiği bir dönem yaşadık. Yani şunu söyleyebilirim. Bir kere haftaya daha sanayi üretimi, dışarıda enflasyon, işte bizde bir nebze o para politikası kurulun o toplantısına, yani Merkez Bankası toplantısına odaklanacağımız bir hafta olacak. Bir değişiklik beklemiyorum. Yani politika tarafındaki anketlerin yüzde doksanında o şekilde geliyor. E, neredeyse bir şey var, konsensus var burada. Ama Sayın Kavcıoğlu'nun açıklamaları son işte on beş gün, yirmi gün içinde yaptığı açıklamaların hani ne kadarının e, oradaki toplantı esnasında metin içinde olacağı, söylemler içinde olacağı da e, ayrıca e, takip edilecek. Orada da mümkün olduğu kadar bir önceki başkanın e, veya işte son son haftalardaki açıklamalarına e, riayet edeceğini, orada daha güçlü belki bir enflasyon beklentisi e, hedefiyle veya mücadelesiyle e, kamuoyunun karşısına çıkılacak gibi gözüküyor. Ama tabii ki şu an e, konuştuğumuz tüm fiyatlamalarda yabancının son iki haftaki çıkışı, bunu tahvil içinde, devlet iç borçlanma senedi içinde, hisse senedi içinde konuşabiliriz. Ve tekrar geri gelmeye yaklaşabileceği günün beklendiği e, fiyatlamalar içinde konuşuyoruz. Yani burada yabancı uzaklaştı, e, tekrardan uygun ortamı ne zaman bulur? E, ona biraz bakmak lazım. Dolayısıyla beklentilerin şu aşamada yükselmesi ve biraz da belirsizleşmesi tamamen kur hareketine bağlı diye düşünüyorum.
Peki, şimdi Ramazan önümüzdeki hafta olası kapanmalar var. Olacak diye bekliyoruz. En azından biraz dinleneceğiz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Az önce Bülent Aydemir de biraz bahsetti. Herhalde pazartesi açıklanır diye tahmin ediyoruz. Şimdi öyle bir durumda sektör sektör etkileri illaki olacaktır. Birinci soru. Ve ikincisi Almanya Deutsche Welle ki biraz önce e, Dışişleri, yani Alman Dışişleri Bakanlığı'nın sayfasında da var zaten. Yani yüz, yüksek riskli ülkeler statüsünde Türkiye'de var. E, ve V-Times'a göre de Rusya değerlendiriyor Türkiye'ye turist gönderme konusunu. Şimdi bunların hepsini e, herhalde piyasa algıladı. Satışlar buradan mı geldi acaba, onu sormak istiyorum. Nasıl yorumluyorsun?
Ya bir kısım evet, bir kısım işte biraz önce bahsettiğimiz konular, yani nedir? Hani o aslında ulaştırma tarafı, e, turizm tarafı e, baktığımızda hatta bazı e, bu ülkelerle yapılan işte e, o ticaret anlamında e, iç piyasaya da mal veren e, borsaya açık şirketlerin fiyatlamaları içerisinde e, bir, bir tedirginlik oldu. Ama şöyle değerlendireyim, yani geçen sene de e, maalesef benzer bir neredeyse aynı tarihlerde bir süreç yaşadık. Burada bu e, mutasyon meselesini ben tam anlayamadığımızı düşünüyorum. Yani onun içinde e, normalleşmeye doğru giderken aslında daha hızlı bir yayılımın etkileri şu an için gözüküyor ve hızlı bir şekilde aksiyon almamız gerekiyor. Yani bu öyle ya da böyle, hani kapama olabilir veya işte sağlık konusunda biraz daha temkinli olmak olabilir. Çünkü e, yaz aylarının e, ülkeler, dikkat ediyorsanız işte Amerika'da dört milyon bir günde aşılama yapılabiliyor. Yani bu, bu hızla İngiltere, Amerika gibi ülkeler devam ederken kendi içindeki e, normal hayata dönüşü sağlayabilecek. Ama dışarıdaki işte Brezilya, Türkiye, Rusya neyse bakıyoruz hani ülke bazlı değerlendirmelere. Burada ülkeler arası trafiğin e, bir yazı daha kayıp olarak geçirme ihtimali var. Onun için Türkiye bir an önce, yani Nisan, Mayıs, Ramazan işte bakıyoruz hani bizim için de belki uygun bir dönem gibi gözüküyor. E, burada ben de pazartesi günü mü olur, öbür hafta mı olur? Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri sonrası biraz daha sert tedbirler geleceğini düşünüyorum. Nasıl e, E, satış veya işte devamı piyasada olur. Tabii ki bir iki aylık o ulaştırma, işte biraz önce bahsettiğimiz turizm tarafı e, negatif etkilenecektir ama bir nebze tekrar teknoloji, sağlık ve gıda tarafı ön plana çıksa da bu fiyatlamanın da ben özellikle aşırı yükselen diyelim, yani bence bütün tedirginliğin üstünde olduğu ulaştırma tarafının, turizm tarafının bir nebze düzeltmeyle e, diğer üç tane saydığım sektöründe aslında bir nötr ve geri çekilmesi yaşanmıştı. Onların da bir nebze yukarı doğru bir iyileşmesiyle bir iki ay geçirebiliriz. Ama e, gerekli adımlar atıldıktan sonra tekrar bir normalleşme, özellikle aşının hızlı bir şekilde Türkiye'nin de uygulanması tabii esas isteğimiz. Bu gerçekleşirse e, yani döngü tekrar belki Haziran'da geri dönebilir. Aksi takdirde zaten hem Türk ekonomisi için hem Türk turizmi için hem tüm e, baktığımızda hizmet sektörü için e, çok daha sıkıntılı bir e, o iyimser olabileceğimiz yaz döneminde sıkıntılı geçmesini bekleyebiliriz.
Şimdi Amerika tarafına baktığımızda aslında orada da bir enflasyon baskısının başladığı ifade etti. Richmond Fed Başkanı enflasyon baskılarının yavaş yavaş oluşmaya başladığını ama hala Merkez Bankası'nın desteğe ihtiyaç olduğu ve rakamlara göre faiz değişikliği yapılacağına dair arka arkaya Fed başkanlarından açıklamalar görüyoruz. İşte bu yıl yüzde iki nokta dört bekleniyor ki son gelen üfe yüzde bir, yüzde sıfır nokta beş beklenirken yüksek çıktı. Şimdi oradan bir enflasyon baskısı alır mı gelişmekte olan ülkeler?
E, tüm dünya alacaktır. Yani ben mesela Amerika'da Fed üyeleri veya Powell e, işte e, enflasyon kısa sürede gelmez, gelirse uzun süre kalmaz gibi söylemleri var ama e, daha önceki yani iki bin sekiz iki bin on bir ve sonrasına baktığımda tabii çok benzer gibi gözükmese de ben finansal açıdan benzer bir tarihsel süreç olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla enflasyonun da geleceğini, büyümenin de e, geleceğini, buna bazlı e, yani o talep tarafındaki enflasyonun da bizim gibi ülkeler de dahil olmak üzere tüm dünyada hissedileceğini düşünüyorum. E, bu büyüme enflasyon ayarlamasında iyi yapılması gerekiyor. Ve hatta e, yani bugünkü üfenin haricinde neredeyse son dönem gelen tüm Amerikan verilerinde hizmet sektörü de dahil olmak üzere e, özellikle aşılama çalışmaları sonrası bir Mayıs sonrası bir normalleşme, birinci adımı da atmayı düşünen bir Amerika'da e, bence çok daha hızlı gelip kalıcı da olacaktır. E, ve biz de e, maalesef diyelim, yani çünkü onlar enflasyon yaratmaya çalışıyorlar zaten. Belki hem talep tarafı için hem de e, işte faizlerin bir nebze daha normal akışına e, ulaşması, işte e, tekrar o bilançolarını küçültüp Biraz daha faizleri yükseltmek için, ama bizde de bu sürecin e, hem fiyat tarafındaki, yani üretici tarafındaki yansımalarını, hem dolar bazlı kur, kur üzerinde yansımasını, hem de genel anlamda bir e, talepten dolayı o işte ülke geçişleri diyelim, hani ürünlerin birbirine doğru e, üretim kanalındaki bizim yaptığımız ithalat, ihracat tarafındaki değişiminden dolayı bir etkisi olacaktır.
Evet.
Bununla da mücadele etmemiz bu sene gerekecek. Zaten en önemli mücadele başlığımız hala enflasyon olmaya devam edecektir.
Hı. Mutlaka. Ee, kolay gelsin o zaman. İyi hafta sonları, iyi dinlen. <laughs>
Sağ olun, size de iyi yayınlar.
Teşekkürler.